Castrol Magnatec'le işin doğrusundan merhaba. Bu hafta motor sporları ile alakalı sorular var. Ondan bahsedeceğiz. Can Keskiner sormuş, yarış takımınıza elektrikli araçta ekleyecek misiniz diye. Bir soru daha var. O da motor sporları. Takma ismini okuyamadım. Sorumu Serdar abi iletirseniz sevinirim. Eskiden Veteranlar Kupası yapılırdı. Bizler de keyifle izlerdik. Dönemin efsane isimlerinin yarışacağı bir Veteranlar Kupası yapılması planlanıyor mu? Ben de ah keşke olsa da izlesek diyorum hakikaten. Eski duayenler, efsaneler, eski rekabet. İstersen sondan başlayalım. Sonra elektrikli araçla gelecek misin takıma?
Peki sondan başlayalım. Evet, Veteranlar Kupası yapılıyordu. Bunu biz masaya yatırıp ara ara konuşuyoruz. İşte araya biliyorsunuz işte pandemi girdi. 4-5 senedir bu işler tekrar konuşulamıyor. Aslında son 2 senedir Türkiye Rally Şampiyonası'na bir Masters diye bir grup kondu. Bu Masters grubu, yani Türkiye Rally Şampiyonası'nı takip eden belli yaşın üzerindeki pilotlar Masters Kupası'nı alıyor.
Hı hı.
Ki şu anda Türkiye Rally Şampiyonası'nda Master'a da yarışan onun üzerinde pilot var. Aynı şey aslında Dünya Rally Şampiyonası'nda da yapıldı. Bu da arkadaşımızın söylediği Veteran Kupası'nı destekleyen faktörlerden bir tanesi. Düşünüyoruz, çalışıyoruz, talepler var. Ve aslına bakacak olursak sıra gelemiyor. Yani yoğunluktan sıra gelemiyor. Ama yakın gelecekte, önümüzdeki birkaç sene içerisinde birkaç yarışlık da olsa, bir yarışlık da olsa, komple bir şampiyona da olsa veyahut bir pistte yapılan bir rally sprint tipi, rally cross tipi bir şey de olsa bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Evet, gelelim diğer soruya.
Evet, sizin takıma elektrikli araç gelecek mi?
Şimdi şöyle, bu kaçınılmaz bir gerçek. İş o tarafa doğru ilerliyor. Yıllardır dünyada Formula 1'in alternatifi Formula E var biliyorsunuz ve gitgide de takipçi sayısı artıyor, popülasyonu artıyor.
Hı hı.
Dünya Rally Şampiyonası'nda son 3 senedir hibrit rally otomobilleri, yani elektrikli ve içten yanmalı motorun birlikte kullanıldığı hibrit rally otomobilleri ile yapılıyor WRC takımları, Dünya Şampiyonası WRC takımları.
Hı hı.
Ve FIA'nın şu anda yapmaya çalıştığı 2024 ve 2025 yönetmeliklerine koyduğu bir takım yeni tam elektrikli ve hibrit araç homologasyonları var. Bunlar daha amatörlere dönük araçlar. Şu anda bizim elektrikli araçlarla yarışmamamızın veya hibrit araçlarla yarışmamamızın, bu araçlar homologe araçlar değil, yani legal araçlar değil.
Hı hı.
Bunların önce FIA tarafından onaylanması lazım ama 2025 ve sonrasında bu araçlar yavaş yavaş hayatımıza girecek.
Hı hı.
Ve eminim 3-5 sene içerisinde Türkiye Rally Şampiyonası'nda da bizim çatımızın altında da belki önce hibrit sonra elektrikli, belki hibriti atlayarak direkt elektrikli yarış araçları olabilecektir diye düşünüyorum. Ama diye sözümü tamamlayacağım. 3 senedir hibrit verece araçları yarışıyor. Son birkaç aydır bu konuyla ilgili geri dönüşler konuşulmaya başlandı. Hibritin ve elektriklerin negatif taraflarından kaynaklı bundan vazgeçilmesi konuşulmaya başlandı. Daha verilmiş bir karar değil, sadece konuşuluyor.
Konuşuluyor.
Onun için motor sporlarında, otomobil sporlarında tam elektrikli ve hibrit araçların istikbalinin olup olmadığını önümüzdeki senelerde göreceğiz.
Belki branşlara bağlı olabilir. Hani her branşta elektrikli çok efektif olmayabilir. Herhalde onları netleştirirler.
Evet, yani üzerinde çalışılıyor. FIA'da, yani Türkiye Dünyadaki Otomobil Sporları Federasyonu da bu konuyla ilgili çok ciddi çalışıyor.
Hı hı.
Çok iyi bir ekipleri var bununla ilgilenen ama yani aynen diğer programlarda da konuştuğumuz gibi bugün günlük hayatta kullandığımız elektrikli ve hibrit araçların geleceğinin ne olacağını çok iyi bilemediğimiz gibi biliyorsun mesela işte Almanya, Fransa, özellikle Almanya tamamen içten yanmalıları devreden çıkaracak belli yıllar koymuştu.
Hı hı.
Geçtiğimiz haftalarda bunlardan vazgeçtiler, iptal ettiler. Bir takım belirsizlikler var. Burada orada yaşananlar günlük hayattaki otomobillerdeki yaşadıklarımız motor sporlarını da aynı paralel şekilde etkileyip geleceği netleştirecektir.
Hı hı. Çok teşekkürler Serdar abi. Evet, umarım bu sorulara da yanıt vermiş olduk ama şu Veteranlar Kupası yapılsa da özel şöyle bir yarış biz de hakikaten keyifli izlesek, ben de çok özledim. O eski sporcularımızı sahada görmek istiyorum. Evet, haftaya yeni bir konuyla tekrar beraberiz.